Narsistler hediye alır mı? Ya da aldıklarında ne gibi bir anlam ifade eder? Bunu bir konuşalım şimdi. Şimdi açık narsistler genel olarak özel günleri, yani doğum günleri, yılbaşı gibi durumları, evlilik yıl dönümleri falan, bunlar böyle günlerde çok fazla e, düşünmezler. Genellikle hediye almamayı tercih eder. Benim için her gün özel, sen benim için özelsin, yani bunun için sana hediye almama gerek yok gibisinden laflarla sizi geçiştirirler. Şimdi gizli narsistler ise tam e, tersi şekilde yaklaşırlar. Yani hediye alırlar ama o vermiş oldukları hediyeyle işte size çok fazla size önemsediklerini gösteren bir hediye tarzı değildir. Genellikle e, böyle işte kendi sağda solda kullanmadığı eşyayı size hediye olarak verme olasılıkları var. Mesela bir danışanım annesi tarafından almış olduğu hediyeyi anlatmıştı. He, öyle bir heyecanlı bir şekilde annesinin katlamış olduğu bir kutunun içerisine açıyor. Çok güzel süslenmiş, üstüne de not düşülmüş. Seni çok seviyorum kızım, iyi ki doğdun diye. Kız da tabii annesinin dikkatini ve ilgisini ilk defa kazandığı için bu hediye kutusunu açıyor. Bakıyor. İşte ne görsün? Üç tane havlu. Kırmızı, yeşil, beyaz. Yani havlu almış annesi. Herhangi bir şekilde yazı ve özen gösterilmiş. Ona özel olduğunu hissettirecek bir tarzda da sıradan bir havlu. Okey. Bir hediye alıp düşünülmüş. Teşekkür ediyor. E, Danışan da yani diyor ki öyle bir şey yaptım ki, mutsuzum ki, kendimi o kadar değersiz sevilmemiş hissettim ki. Yani mutsuzluğumu gizlemek zorunda kaldım çünkü eğer bu ne böyle, niye bunu bana aldın, daha alınacak başka bir şey mi bulamadın deseydi annesi muhtemelen işte sen ne kadar bencilsin, işte seni düşündük, sen de bir şeyden mutlu olamıyorsun, hiçbir şeyden memnun değilsin, her şeyi şikayet ediyorsun diye kıza iyice saldıracak ve değersiz hissettirecek. Şimdi gördüğünüz gibi sağda solda kullanmadığı hediyeyi size hediye olarak veriyor ve böylelikle siz kendinizi çok kötü, değersiz hissetmiş oluyorsunuz ne yazık ki.